Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi beş BİM aktüel ürünlerinde mutfak ürünleri, çeyizlikler ve ev gereçleri dikkat çekiyor. Hep birlikte bakalım resmi katalogdan. Karnıyarık tenceresi otuz iki santim çapında beş yüz yirmi dokuz lira. Derin tencere yirmi dört santim dört yüz doksan dokuz T L. Borcam fırın tepsi seti küçüğü iki bin beş yüz, büyüğü dört bin üç yüz elli cc beş yüz T L. Ben doksan dokuzları dokuzları yuvarlayayım çünkü bayağı bir ürün var yine. Elegant dikdörtgen servis tabağı yüz elli T L. Cam saklama kabı iki bin beş yüz cc iki yüz lira. Cam saklama kabının bir boy küçüğü bin yüz elli cc yüz on T L. Eko meşrubat bardağı üçlü yüz yetmiş beş lira. Borcam fırın tepsi seti küçüğü iki bin seksen büyüğü iki bin cc iki yüz yetmiş lira. Kahve fincan seti dört yüz yetmiş beş T L. Videoyu beğenerek, abone olarak, yorum yazarak destek olmayı unutmayın. Teşekkürler. Çay bardağı yüz otuz beş T L set halinde. Dikdörtgen tabak yüz yirmi T L. Cam ayaklı tatlı kasesi yüz doksan T L. Çift taraflı balık börek tavası otuz iki santim çapında üç yüz elli T L. Kapaklı çelik pişir sakla seti on dört santim, on altı santim, on sekiz santim var arkadaşlar, altı yüz lira. Tırtıklı meyve bıçağı yirmi beş T L. Kek, cupcake ya da kek fanusu yüz lira. Rendeli karıştırma saklama kabı, taşıma kabı yüz altmış T L. Kapaklı mikser kabı yetmiş beş lira. Süzgeçli kesim panosu kırk beş T L. Plastik ürün çeşitlerini alırsanız elli T L. Desenli badya altı litre kırk T L. Dolap içi raf yüz lira. Yapışkanlı duvar baharatlı üç yüz elli T L. Çok amaçlı meyvelik elli beş T L. Sabunluklu lavabo organizeri iki yüz yirmi lira. Organizer saklama kutusu otuz beş T L. Yeşil renkli metal ürünler var yüz yirmi, yüz on T L. Bambu standlı cam sıvı sabunluk iki yüz lira. Çok amaçlı delikli kutu yüz otuz T L. Duvar organizeri yüz on T L. Bölmeli saklama kabı yedi yüz yirmi cc olan yüz yirmi beş lira. Bölmeli kilitli saklama kabı bin yüz yirmi cc'lik olan yüz elli T L. bin yedi yüz cc'lik olan yüz doksan T L değerli dostlar. Gravürlü cam saklama kabı iki yüz on beş cc otuz iki T L. Üçlü misket sunum bardağı üç yüz cc yüz yirmi dokuz T L, yüz otuz lira diyebiliriz. Cam şekerlik üç yüz otuz cc yetmiş T L. on iki parça kahve fincan seti altı kişilik üç yüz elli lira. Cam kase üç yüz doksan cc otuz dört T L. Cam çerezlik var arkadaşlar otuz T L.
Rose cam kavanoz bin elli cc otuz beş T L. Cam kavanoz Rose beş yüz elli cc yirmi beş lira. Helen bardaklı karaf bin iki yüz cc yüz otuz lira. Altılı Truva kahve yanı su bardağı üç yüz, e, yüz elli T L yüzer cc. on iki parça Zoo çay seti altı kişilik iki yüz seksen lira. Servis tabağı otuz T L. Yorum yazıp videoyu beğenenlere, abone olanlara teşekkür edelim. Devam edelim değerli dostlar. Üçlü Zoo su bardağı yüz yirmi T L. Meşrubat bardağı var. Üçlü yüz elli T L. Bunlar hep aynı desen. Zoo serisi. Cam kase kırk T L. İkili salata kasesi yüz kırk T L. Üçlü kulplu çay bardağı yüz lira. Spor ayakkabı erkekler için yedi yüz lira. Spor ayakkabı kadınlar için bunun da yine aynı fiyatı. Tam fermuarlı üst erkek poları büyük bedenler değerli dostlar. iki X large, üç X large üç yüz otuz lira. Kadınlar için üst tam fermuarlı polar üç yüz otuz lira. Erkek oduncu gömleği iki yüz doksan T L. Kadın oduncu gömleği iki yüz seksen lira. Kışlık gömlek erkekler için iki yüz elli T L. Fermuarlı kapşonlu sweatshirt erkekler için iki yüz seksen lira. Erkek, e, eşofman altı iki yüz lira. Fermuarlı kapşonlu sweatshirt kadınlar için iki yüz seksen lira. Alt eşofman kadınlar için iki yüz lira. Pijama takımı kadınlar için iki X large, üç X large dört yüz lira. Erkekler için pijama takımı yine büyük beden dört yüz T L. Çilek desenli kadın terliği yüz yetmiş lira. Kaşe pantolon kadınlar için büyük bedenlerde üç yüz lira. Erkekler için de yine aynı pantolon. Bu da üç yüz T L arkadaşlar. Siyah ya da füme ve bedenler üç X large'a kadar. Pike erkek pantolon üç yüz yirmi lira. Star yumak farklı renklerde ören bayan üçlü yüz on T L. Kristal yumak bu da ören bayandan üçlü yüz on lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yirmi beş T L. Yastık alezi var yetmiş T L. Havlu altmış T L. Koltuk örtüsü iki yüz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez üç yüz lira. Kurutma topu yüz otuz T L. Tek kişilik battaniye iki yüz elli T L. Çift kişilik battaniye iki yüz doksan lira. Havlu saç bonesi elli T L. Delonghi tam otomatik kahve makinesi on altı bin lira. Fakir çay makinesi Tea and More bin üç yüz lira. Şarjlı telefon tutuculu a-, makyaj aynası bin üç yüz elli T L. Fakir çok amaçlı halı yıkama makinesi dokuz bin T L. Nordica dijital zamanlayıcı küp iki yüz lira. Kumtel yavaş sıkım katı meyve sıkacağı üç bin T L. Arnica toz torbasız elektrikli süpürge beş bin lira. Arnica şarjlı dikey süpürge yedi bin lira da bu.
L G elli beş inçlik NanoCell T V otuz üç bin T L. Senna elli inçlik Google Q L E D Google T V on dört bin beş yüz lira. U S B şarjlı L E D masa lambası bin yüz T L. Çok hoşuma gitti, güzel görünüyor hakikaten. Lisanslı pilli abajur iki yüz lira. Mini buzdolabı seksen beş litre beş bin T L. Elektrikli çocuk scooter'ı yedi bin beş yüz lira. Lisanslı metal arabalar iki yüz yirmi T L. Oyuncak mutfak seti sekiz yüz yetmiş T L. Oyuncak pet seti farklı çeşitlerde yüz otuz lira. Luna'nın oturma odası oyun seti iki yüz kırk T L. Oyuncak araçlar yüz otuz lira. Buz tuzağı oyunu yüz T L. Trixie kutu oyunu iki yüz yirmi lira. Ahşap puzzle yetmiş T L. Söktak araba yüz seksen lira. Plastik domino oyunu yüz yirmi T L. Oyuncak arabalar yüz altmış T L. Bas bırak arabalar yetmiş T L. Sesli dönüşen robot üç yüz lira. Model uçaklar, farklı uçaklar iki yüz kırk T L. Römorklu pilli traktör seti üç yüz elli T L. Oyuncak çamaşır makinesi seti, ütüsü de var yanında, üç yüz elli T L. Oyuncak puset iki yüz yirmi lira. Ponponlu figürlü tükenmez kalemler farklı renk seçenekleriyle altmış T L. otuz bir Ekim iki bin yirmi beş BİM aktüel ürünler resmi katalogda değerli dostlar. Aktivite kitapları tanesi kırk beş lira. Oyuncak itfaiye aracı üç yüz yirmi T L. Oyuncak bebek çeşitleri yüz doksan T L. Megatır yedi yüz lira. Hikaye kitapları serisi Artenino kırk beş T L. Hareketli kitaplar kırk beş lira. Duyusal oyuncak tırtıl altmış lirayken tükenmeyen sticker kitabı iki yüz elli T L. Artikolo'dan eğlenceli planlayıcı defter var. Bunun da fiyatı yüz seksen T L. Çok teşekkürler. BİM yedi Kasım iki bin yirmi beş tane kadar geçerli aktüel ürünleri resmi katalogdan sizlerle dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Desteklerinizi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın değerli takipçilerim. Hoşça kalın.